Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere ücretsiz bir şekilde S M S doğrulamalarında veya herhangi bir şeyde kullanabileceğiniz bir e, telefon numarası alacağız.
Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now.
Şimdi bunu uzun yıllardır zaten bilen vardır. textnow web sitesini göstereceğim. Bilenler vardır, bilmeyenler için anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar Google'a gelip textnow yazıyorsunuz ve burada çıkan web sitesine giriyorsunuz. Burada arkadaşlar sağ üst kısımdan login butonuna basıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Burada e, isterseniz şu kısımdan üye ol-, olabilirsiniz, yani hesap oluşturabilirsiniz. İsterseniz de buradan direkt hesabınıza girebilirsiniz. Ben şimdi Facebook'la giriş yapacağım. Girdim ve şu an benden, e, bir alan kodu istiyor. Bunun için de şöyle bir web sitesi buldum. Ben Amerika, e, alan kodlu bir numara alacağım. Burada bir sürü alan kodları mevcut arkadaşlar. Şimdi deneyelim. üç yüz on yediye bakalım ilk önce. Hata verirse diğerlerini deneyeceğiz. üç yüz on yedi yazıp devam diyorum. Ve tek de geçti arkadaşlar. Tek denememizde bir numara aldık. Eğer hata verirse diğer alan kodlarını deneyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bana vermiş olduğu numara bu. Yani bu numarayı gidip S M S onay olan yerlerde kullanabilirim veya herhangi bir şeyler için kullanabilirim arkadaşlar. Şuralarda gördüğünüz üzere ayarlarınız mevcut. İsimleri, e, ismi falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada şifreler falan var. Gelen S M S de bu kısma geliyor arkadaşlar. Şu kısma düşüyor, yani fake mail gibi düşünün. E, bu web sitesi bu kadar basitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, the world we're too.